Merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum her birinizin sağlığı ve sıhhati yerindedir. Evet, bugün iki tane desteğiyle geldim. Biri aşk destem kırmızı, biri de Lenormand. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Yok, ben ikisini de dinlemek istiyorum diyenlerdenseniz o zaman keyifli seyirler diliyorum sizlere. Mutlaka almanız gereken, duymanız gereken bir mesajınız vardır kanalıma da denk geldiyseniz şayet. Evet, aklımdaki ve kalbimdeki kişinin andaki duygu durumu, bu aşk nereye gidiyor diye bir bakmak istiyorum. Kırmızı destem, birinci destem. Lenormand ikinci destem. İkinci destemi hemen şöyle kenara alıyorum. Birinci desteden şöyle aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin anda size karşı, bu aşka karşı ne hissediyor, duygusu nedir diye bir bakalım bize neler neler anlatacak. Ayrı olabilirsiniz, ilişkiniz devam ediyor olabilir, platonik olabilirsiniz. Bakalım. Şöyle bırakacağım. Bunlar mesaj kartı. Son mesajımızı da Melek Tarot destesinden alalım. Evet. Şöyle hemen vakitte kaybetmeden bakalım.
Peki. Şunu koymak istiyorum. Evet. Ben yine her zamanki gibi havalara çok dikkat edin ne olur. Üst solunum yollarıyla ilgili bir sıkıntı. Ee, onun için ne olur kendinize dikkat edin. Sıcaklığı birdenbire hissedip e, bir soğuk bir sıcak yapmayın. Ee, yine bir şeyler <laughs> ortalıklarda geziyor. Ee, onun için dikkat edin. Bu sefer kahve değil bitki çayı yaptım kendime. Evet sevgili birinci deste, yani kırmızı desteği seçen siz sevgili takipçilerim. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ilkbaharın geldiği, yani bu yaz mevsimlerinin geldiği süreçte ee, özlem dolu, içinin kıpırdadığını, bu aşkı iliklerine kadar hissettiği bir sürecin içerisinde. Şayet ayrıysanız mor kartım der ki e, ayrılığımız ne kadar uzun sürerse sürsün, ne olursa olsun aranızdaki bu bağ hiçbir zaman için kopmayacak. E, ta ki bir araya gelene kadar. Aklınızdaki kişi sizinle aile olmayı ve aile olmayı istediğinizi ve gerçekten sizinle de muazzam bir e, aile olabileceğini, böyle çocuklarına anne baba vesaire gibi e, artık e, erilseniz e, işte anne olabilecek gibi e, düşündüğünü gösteren kartım gelmiş. Sizin bir beklenti içerisinde olduğunuzu ve sizin beklentinizi karşılayamadığını ve e, aslında e, burada sizin beklentinizi karşılayamıyordu derken e, burada bir engelin ya da bunu yapamayacak e, güçsüz bir insan olduğu anlamına gelmiyor. Bugüne kadar şuradaki kartlarım kendi kendine e, yokuş yaptığını, işte e, bazı durumların altından kalkamadığını e, söyleyen ama hali hazırda da gündem enerjisinde de sizi gerçekten istediğini, hayatının merkezine oturtmak istediğini ve sizden vazgeçmek istemediğiyle ilgili, bu aşkın büyük ve yüce olduğuyla ilgili bilgeliğe gelmiş. Kendinin narsist olduğunu, bencil davrandığını ve dış seslere, çevre faktörüne fazlaca açıklık gösterdiğini, belki işte arkadaşının, eşinin, dostunun ya da akrabalarının söylemleriyle ilgili kendini hep bir geri çekmek durumunda kaldığını, yani bu aşka anlamsız kişileri araya ya da devreye soktuğunun farkına varmış. Oysa sizinle her şeyden öte çok güzel dost ve arkadaş olduğunu, sizin güvenilir bir insan olduğunuzu <clears throat> Bu güvenilirliği kaybetmek istemediğini, sizin enerjinizin muazzam düzlükte iyi geldiğini e, anlayan ve e, kalben de iyileşmeyi isteyen ve iyileşme şifasına başlayan <clears throat> size her düşündüğünde e, rahatlayan ve ferahlayan, en gergin anında bile aklına düştüğünüzde içinde bir huzur e, geçiren e, bir dönem. Sizin yokluğunuzda mevsiminin kış olduğunu, e, dışarıda ve ayazda kaldığını, e, mutsuz bir e, durum geçirdiğini e, söyleyen e, kartlarım gelmiş. Şimdi burada sevgili birinci deste, Kont ve Düşeş, düşes e, ruh eşindedir. Sizin de e, bu mor kartın da bu desteği seçen siz ruh eşi bağlantısındasınız. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Ne olur kendi hikayelerinize göre alın buradaki almanız gereken mesajı. Bir açılımın komple hepsiyle rezone olamayacağınız gibi ki olabilirsiniz. Burada duyacağınız bir renk, bir sayı e, ya da hani söylenen bir cümle size onunla ilgili e, bir e, gelecek e, vaat ediyorsa evet tamamdır. Hani onun için aa ben de mi öyleyim, ben de mi? Çünkü bir sürü insan seyrediyor. Her birinizin ruh eşi bağlantısında olması e, mümkün değil diye düşünüyorum ben. Ee, onun için buradaki e, destede eğer uyuyorsanız bu hikayeye, burada bir ruh eşi bağlantısında olduğunuz, fakat şayet ayrıysanız bu ayrılığı çevresel faktörler tarafından yaşadığınızı, çevrenin dedikodusu, engellemesi ve aklınızdaki kişinin de çevreye çok fazla alıcılarını açık tutmasıyla ilgili yaşanmış diyorum. Diyorsanız ki Filiz Hanım ben ayrı değilim ama biz bir iniş çıkış yaşıyoruz ama nedir ne değildir. İşte yine aynı cümleyi kurarım. Aklınızdaki kişi çevresel faktörlerden dolayı geri adım atıyor ya da yokuş yapıyor demek istiyorum. Ee, ne olur cümlelerimi de yanlış anlamayın, böyle e, çok ben olumsuz konuşmayı da hiç sevmiyorum. Hani yokuş yapıyor, hani nasıl anlatacağımı bilemediğim için. Çünkü aklınızdaki kişi e, buradaki baron kartı bencil ve narsist e, eril enerjiyi anlatır. Şayet e, bencil ve narsist derken şunun da altını çizmek istiyorum. Evet, narsistlik bir e, hastalık gibidir. E, ama genel anlamıyla tabii ki bunun da evreleri vardır. Ama e, genel anlamda eril enerjilerin hemen hemen hepsinde bir bencillik mevcuttur. Ama buradaki e, ilk etapta gerçekten sizi açmadığını ve sizin kıymetinizi bilmediğiyle ilgili narsistlikler yaptığının farkına varmış. Buradaki iyileşme kartım da anda iyileşmeyi kabul ettiğini ve kendini değiştirip ve dönüştüreceğini, iyileştireceğini, şifalanacağını, bu bahar mevsiminde, yani ilkbahar diyor ama biz yaza girdik. E, tabii ki anın da enerjisine bakıyoruz. Anda e, bu sıcak havada içinde kelebeklerin uçtuğunu ve gerçekten enerjinizi çok net bir şekilde hissettiğini, sizin ona çok iyi geldiğinizi ve aile düzeyinde bir birliktelik beklediğinizi, istediğinizi ve bu birlikteliği de gerçekten size vermek istediğiyle ilgili kartlarım gelmiş. Eğer beni üçüncü şahıslarla ilgili dinliyorsanız, Filiz Hanım o evli <clears throat> diyorsanız sizin bu beklentide olduğunuzu, hani yani işte ayrılıp gelsin ya da vesaire gibi gibi e, bir beklenti içeride, içerisinde olduğunu e, bildiği için, burayı veremediği için işte e, çevrenin etkisinden geri çekilmek durumunda kaldığını da söyler. Şayet bir ayrılığınız varsa burası barışacağınızı, size bir eylem gerçekleştireceğini de söyler. İlişkimiz devam ediyor da diyenlerdenseniz e, burası da o zaman ilişkiyi bir üst seviyeye taşımakla ilgili. Bu üst seviye dediğimde hemen evlilik olarak algılamayın ne olur. Eğer bir gizli kapaklı yaşıyorsanız bu ilişkiyi artık ilan edileceğini, sizi de çevreye tanıştıracağını ya da biz ilişki, yani bir adı konmuyor bu ilişkinin, ilişki miyiz neyiz ben bilmiyorum yani dediğinizde evet artık e, sen benim sevgilimsin, sevdiğim kadınsın ya da e, adamsın gibi gibi e, bir üst e, seviyeye geçeceğini söylüyorum. İlişki formunuza göre alın ne olur diyorum. Burası güzel mi? Güzel. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size dair, size olan duyguları ve hisleriyle ilgili kendinin bilgeliğe geldiğini ve sizin hak etmiş olduğunuz cümleleri ya da eylemleri size göstermediği için, burada bencillik çalıştırdığı için kendinin kış mevsiminde kaldığını, yani işte yaz geldi ama içinde fırtınaların koptuğunu ve üzüntü yaşadığını söyleyen kartım. Sizi düşündüğünde ve hissettiğinde içinde çok güzel baharın açtığını, kelebeklerin uçtuğunu ve huzur bulduğunu söyleyen ve bu durumu da iyileştirmek isteyen bir aklınızdaki kişi mevcut diyorum. Peki mesaj kartlarım ne söyler diyorum.
Hava ikilisi. Ee, bir karar vermem, vermeye ya da bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz e, problem, yokuş gibi davranma. Yani bu eril enerjinin geçmiş enerjisiydi. Hani size yapmak istediği ve e, yapmadığı, işte e, yani olur bir işi yokuşa çevirdiğini e, söyleyen kartım. Ama burasının şifalanacağını söylüyor. Eee Aşk, tutku, haz, cinsellik, birliktelik, yoğun yaşanan ya da yaşanacak duygular. Çünkü buradaki mor kartım şunu çok net bir şekilde ifade eder. Bu ilişki mutlaka ki birleşmeye varacak. Ee, bu mor kart ruh eşi bağlantısında olduğunuzu, yani e, ayrılığınızın ne kadar uzun sürerse sürsün bu bağın hiçbir zaman için kopmayacağını, birbirinizin enerjisini hep hissedeceğinizi ve evrenin, ilahinin bu ilişkiyi bir araya getirmek için çabalayacağını, yol göstereceğini de söyleyen kartım. Ümit ediyorum birinci deste sahipleri fayda sağlamıştır diyorum. Bir nebze o güzel kalbinize de su serpebildiysek ne mutlu bana, ben ve kartlarım demek istiyorum. Hızlıca da toparlayıp ikinci desteye geçmek istiyorum. <clears throat> Şöyle bakayım. Bir yudum da çayımdan almak istiyorum. Evet. Hoş geldiniz Lenormand destesini seçen siz sevgili takipçilerim. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin anda aşka dair, size dair duygusu, hisleri neymiş? Buradan da yine mesaj alalım.
Benden özel danışmanlık alırsanız, almak isterseniz e, Instagram sayfam D M'den asistanım Büşra Hanım'a yazabilirsiniz. Hemen de şöyle hiç bekletmeden. Evet, hazır mıyız ikinci deste? Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizi e, nasıl gördüğüyle ilgili kartlar gelmiş. Her şeyden öte sizi eşsiz gördüğü, yıldız gibi ilahiden e, bir hediye olduğunuzu e, söyleyen ve gerçekten bu ilişkinin anahtarı ve çapasının sizde olduğunu bilen bir aklınızdaki kişi mevcut. Andaki durumunda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin biraz karışık kendine ait özel yaşantısıyla ilgili mahkemelik, alacak verecek davası gibi maddiyatla ilgili sıkıntılı bir sürecinin olmasına rağmen arka planda hep sizin çalıştığınız, yani sizi düşündüğü ve sizi düşündüğünde sanki işlerinin rast gittiğini ve sizin onun hayatına bir mucize olarak giriş yaptığınızı da söyler. Fakat burada derin duyguları olduğunu ve bu derin duygularıyla yüzleşmekten korktuğunu, sizle ilgili onu korkutan bir tarafın e, olduğunu, çok bilgelikte olduğunuzu, fark etmediği her noktayı ayrıntısına varana kadar fark etmesini sağladığınız e, birisi olduğunuzu, yani böyle burada büyücü diyeceğim ama bu büyücüyü yanlış anlamayın. Yani hani öyle büyü muska anlamında da söylemiyorum. Burada mucizeyi gerçekleştirdiğinizi, çünkü onun fark etmediği çok basit olan bir durumu fark edip hemen düzelttiğinizi, onun hayatına yol ve yöntem gösterdiğinizi, sizinle birlikte nasiplerinin ve kısmetlerinin bunu maddiyat olarak alınıyordur, fazlalaştığını, bereket yağdırdığınızı, söyleyen, aslında evleneceği kişinin siz olması gerektiğini de belirten, e, şayet halihazırda aranızda bir ayrılık var ise, işte yol mesafesi olabilir, ülke dışındadır, şehir dışındadır, değilse bile ayrıysanız işte aynı şehirde olabilirsiniz ama sizin enerjinizi hissetmediği e, zaman sıkışmış bir yerde olduğunu, nefes alamadığını da söyleyen, şayet ayrılığınız varsa yuva kurmakla ilgili e, size e, eylem e, yapmak isteyen, eyleme geçmek isteyen bir aklınızdaki kişi mevcut. Bu ilişkinin güneşinin doğacağını, doğurmak e, istediğini, yani tekrar yıldızınızın parlaması için bu ilişkiye dair e, bunun için elinden gelen her şeyi yapacağını, bugüne kadar yapmadığı ve bu ay kartıyla birlikte derin duygularında bastırdığı korkularıyla anda, yani işte dün, dünden önce, önümüzdeki hafta, işte bugünlerde bunlarla yüzleşeceğini, doğru noktanın ve doğru kişinin kaderinde siz olduğunuzla ilgili farkındalığının arttığını ve gerçekten size çapa attığını, yani ben bu aşka başta neydim, şu an neyim durumuna düştüğü, artık adlandırmaktan da vazgeçtiği, akışta kalmak istediği bir sürece geçiş yapmış aklınızdaki kişi. Sizin bilmediğiniz, yani size söylemediği, bilmediğiniz konularla ilgili de bir bilgeliğinizin olduğu ve şunu da çok net söylemek istiyorum. Şu son açılımlarda, bireysel danışmanlıklarda da aynı şekilde dişil enerjiyseniz farkındalığınızın ve spiritüel olan tarafınızın eril enerjiler farkına vardığını e, söylemek istiyorum. Bu da işte bu e, göksel kombinasyonun geçiş süreçleri. Hani bazen işte e, Neptün <laughs> bizlere perde indirir ve gözümüzün önünü göremeyiz. Hani böyle bir hayal aleminde yaşarız yani öyle böyle gibi gibi. Hani Neptün çekilip <laughs> gittiğinde gözümüzün önündeki perde kalkıverir. Aklınızdaki kişi de bunu yaşayan, çünkü sizin mucize gibi ilahiden bir e, hediye olduğunuzu idrak etmiş ve anlamış e, olan, e, kendi hayatıyla ilgili olumsuz olan bütün kapıları sizin açtığınızı ve olumluya çevirdiğinizi, enerjinizin muazzam e, kişinin kendine iyi geldiğini e, idrakına varmış. E, Aklınızdaki kişi demek istiyorum. Şimdi burada diyeceksiniz ki bana, bunun da altını çizmek istiyorum. Evet, bunlar e, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin derin duyguları, anda sizinle ilgili düşündüğü duygu durumu, geçişleri. Tabii ki eril enerji gelip de benim buradaki sarf ettiğim cümleleri söylemesini beklemeyin. Fakat <clears throat> söyleyebilir. Bununla ilgili de bir sıkıntı yok. Ama hep sizlere söylüyorum ya, ne olur beklentilerinizi azamide tutun diye. İşte burada da eril enerji, evet, sizinle ilgili bütün konunun en ince ayrıntısına kadar idrakı geldiğini ve farkındalığının arttığını söylemek istiyor. Bu ilişkinin seyrini evliliğe, yuva kurmaya e, götürmek istediğiyle ilgili de e, niyette olduğunu ve bu duruma da çapa atmak istediğini. Yani sen benim kaderimdesin, ben senin kaderindeyim. Hani bu işi artık böyle bir yokuş yaparak ya da geçmişte yaşadığımız gibi değil de anda tertemiz bir sayfayla hayatımıza, önümüze bakalım gibi gibi e, niyetle geldiğini söylemek istiyorum şayet ayrıysanız. Değilseniz de şunu çok net bir şekilde söyler. Ee, ya işte tamam hadi biz nikah, hani sen de rahat et ben de rahat edeyim gibi gibi. Çünkü burada biraz egosu yüksek, hani öyle çok da romantizm göstermeyen bir aklınızdaki kişi mevcut. Çünkü derin duyguları, yani size olan duygularını bastırdığını ve sizinle ilgili geçmişinde adlandıramadığı, <clears throat> korktuğu durumlar söz konusu olmuş. Fakat anda <clears throat> özür diliyorum. Fakat anda da kişi sizin her şeyi bildiğinizi, yani bir bilgeliğinizin olduğunu, ona da bu bilgelikle yol gösterdiğinizi düşünen, bilen, hisseden aklınızdaki kişi mevcut. Burası güzel mi? Muazzam güzel. Ama an itibariyle aklınızdaki kişinin işte mahkemelik durumu olabilir, e, alacak verecek davası olabilir vesaire vesaire. Yani adliye ile ilgili e, sıkıntılı bir süreç ama bu sıkıntılı sürecini bile sizi düşündüğünde yani rahatladığını, gerçekten sizi de hayatında istediğini söyler. Evet, burası su onlusu, yani kupa onlusu. Ee, mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşı, karşılanıyor. Güvenilir bir ilişki e, içindesiniz diyor. Bu tarot kartında e, evlilik kartıdır. E, kupa onlusu. Burada da aynen buradaki söylediği gibi birbiriyle rezone geldi. Çok güzel. Şöyle de göstereyim kartınızı size. Çünkü bir evlilik teklifiniz var sizin. Ayrı da olsanız e, bu niyette. Ama tabii ki illa evlilik derken hane birliği olarak da alın, nişan, düğün olarak da e, alın. Kendi ilişki formunuza göre alın burayı.
Kısır bir döngünün monotonluktan çıktığını, yenilikleri görmek ve ruhsal uykudan uyandığını söyler. Burada da aynı şekilde bastırmış olduğu sizinle ilgili korkmuş olduğu durumların her birinin aydınlandığını, yani işte duygu durumunun derinliklerindeki korkularıyla yüzleştiğini e, söyler. Çok güzel, birbiriyle çok uyumlu geldi. Her iki desteği de çok ama çok beğendim. Ümit ediyorum bunlar fayda sağlar ve buradaki güzel enerjiler sizin hissiyatınıza, sizin hissiyatınızdan geleceğinize e, yansısın bu enerjiler diyorum. E, ümit ediyorum fayda sağlamıştır burası. Ben hepinizi çok ama çok seviyorum. Mutlu, sağlıklı, sevdiceğinizle bir ömür geçirmenize niyet ediyorum. Başka güzel bir açılımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın diyorum.